Bugün internet deyince çoğu insanın aklına görünmez sinyaller, uydular ya da bulutlar gelir. Ancak gerçekte bulut dediğimiz şey okyanus tabanında yatan binlerce kilometrelik fiber optik kablo ağına bağlıdır. Evet, yanlış duymadınız, verilerimizin yaklaşık yüzde doksan yedisi uzaydaki uydularla değil, okyanusların dibinden geçen fiber optik kablolar ağına bağlıdır. Google, Facebook, Amazon ve Microsoft gibi dev teknoloji şirketleri bu kabloların önemli bir bölümüne sahip. Bu sayede hem veri akışını kontrol ediyorlar hem de iletişim altyapısında küresel bir üstünlük sağlıyorlar. İnternette dolaşan bir denizaltı kablo haritası var. Bu harita dünyanın dört bir yanını saran bu kabloları detaylı bir biçimde gösteriyor. Kıtaları, ülkeleri ve hatta şehirleri birbirine bağlayan bu görünmez hatlar aslında modern çağın sinir sistemi gibi çalışıyor. Yani her mesaj gönderildiği, her dosya indirildiği ya da video izlendi dediğimizde o veri büyük ihtimalle şu anda okyanusun kilometrelerce altından geçiyor. Bu videoda bu kabloları hangi dünya güçleri kontrol ediyor? Hangi ülkeler bu sektörde çok fazla dominant? Bu ülkeler bu kabloları ele geçirmek için neden birbirleriyle savaşa giriyorlar? Ve son olarak da Starlink bu kabloların ecelini getirebilir mi? Bunları konuşacağız. Hadi gelin bu sihirli dünyanın kapılarını biraz aralayalım. Kabloları kimin yönettiğine geçmeden önce dünyadaki denizaltı kabloların konumlarına hızlıca bir bakalım istiyorum. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren her yıl on yeni denizaltı kablosu inşa edilmeye başlandı. Dünyanın birbirine bağlanma süreci tarih boyunca insanlığın jeopolitik evrimiyle neredeyse birebir ilerledi. İlk transatlantik kablolar Amerika'nın doğu kıyısıyla Avrupa kıtasını birleştirmişti. Daha sonra sömürge döneminde Avrupa güçleri kendi kolonilerini birbirine bağlayan kablolar döşedi. Bu iletişimin sömürge ekonomisinin damarlarına kadar uzanmasını sağladı. Zamanla bu hatlar Afrika ile Asya'yı Orta Doğu üzerinden birleştirdi. bin dokuz yüz doksanlarda ise internetin küreselleşmesiyle birlikte odak Pasifik Okyanusu'na kaymıştı. Güneydoğu Asya'da karmaşık bir kablo ağı ortaya çıkmıştı. Bugünse gözler Kuzey Kutbu'na çevrilmiş durumda. Rusya tamamen kendi kontrolünde olacak Polar Express hattını geliştiriyor. Bir diğer proje olan Far North Fiber ise İrlanda, Norveç, Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri'ni birbirine bağlamayı hedefliyor. Aslında bugünün denizaltı kablosu haritası dünya ekonomisinin ve politiğinin birebir yansımasıdır. Bu kabloların geçtiği güzergahlara baktığınızda dünya ticaretinin ve ulaşımının rotaları neredeyse tamamen çakıştıklarını görürsünüz. Tıpkı dev konteyner gemilerinin geçtiği gibi bu fiber optik hatlar da Süveyş Kanalı, Panama Kanalı ve Malakka Boğazı gibi stratejik geçitlerden geçer. Bu da bize çok net bir şey söyler. Bu hatlar sadece veri taşımıyor, jeopolitik çıkar ilişkilerini, ekonomik ittifakları ve, ve küresel güç dağılımını da ortaya koyuyor. Örneğin Afrika, Afrika iki adı verilen devasa bir sistemle çevrilidir. Yaklaşık kırk beş bin kilometre uzunluğundaki bu ağ kıtayı Birleşik Krallık, Suudi Arabistan ve Hindistan gibi merkezlere bağlar. Ama yine de kıtanın güney ve doğu bölgeleri hala oldukça az bağlantıya sahip. Bazı hatlar ise sadece iki ülkeyi bağlamak için döşeniyor. Mesela Oman Australian Cable on bir bin kilometrelik bir hatla Umman'ı Avustralya'ya bağlıyor. Ya da Caucasus Cable System Bulgaristan ve Gürcistan arasında bir dijital köprü kuruyor. Güney Amerika'ya baktığımızda ise Afrika ile bağlantı neredeyse yok denecek kadar azdır. Ancak kendi içinde ülkeleri birbirine ve Kuzey Amerika'ya bağlayan yoğun bir ağ vardır. Grönland ise Kanada ve İzlanda üzerinden internete erişmekte. Başkent Nuuk için ise özel bir H kat çekilmiştir. Brezilya kıyılarını baştan sona bağlayan Brazilian Fast sistemi de buna benzer şekilde işlemekte. İtalya'da ise en yoğun bağlantı noktaları Cenova ve Sicilya'dadır. Cenova Avrupa'nın batısına açılan dijital kapıdır. Sicilya ise Orta Doğu ile Avrupa arasında stratejik bir veri kavşağıdır. Peki size bir sorum var. Bu kabloların görüntüsü sizce nasıldır? Böyle dev gibi kocaman bazuka gibi borular mıdır? Cevap hayır. Aksine birkaç santimetre kalınlığında iç kısmı camdan yapılmış fiber optik teller, dışı ise çelik zırh ve yalıtkan malzemelerle kaplı son derece hassas yapılardır. Yani dünya çapındaki veri akışı İnsan saçından ince cam tellerin içinden ışık hızında ilerleyen sinyaller sayesinde mümkün olmaktadır. Bir e-posta gönderdiğinizde, bir mesaj yolladığınızda ya da bir video izlediğinizde o bilgi çoğu zaman okyanusun binlerce derinliklerinden geçmektedir. Kısacası denizaltı kabloları modern dünyanın görünmez damarlarıdır. Her bir hat sadece veriyi değil, geçmişin sömürge haritalarını, bugünün ekonomik ittifaklarını ve geleceğin dijital savaş alanlarını da taşıyor. Ve belki artık internetin bulutta olduğu fikrini de bir kenara bırakmanın zamanı gelmiştir. Çünkü gerçek bulut gökyüzünde değil, okyanusun derinliklerinde çelikle sarılmış bir ışık hüzmesi olarak yaşıyor. Şimdi birazcık daha derine ineceğiz. Denizaltı kabloları insanlığın iletişim damarları olabilir ancak mükemmel bir teknoloji falan değiller. Evet dayanıklılar ama ölümsüz değiller. Bir denizaltı kablosunun ortalama ömrü yaklaşık yirmi beş yıl. Ondan sonra hem teknolojik olarak eskimeye hem de ekonomik olarak verimsizleşmeye başlıyorlar. Üstelik bu kabloları bir fay hattının ya da denizaltı volkanının yakınına döşerseniz sonuç tahmin edilebilir. Riskli, pahalı ve kırılgan bir iletişim hattı. Bu yüzden kablolar kıyıya doğru yaklaştıkça kumla örtülüyor ve koruyucu battaniyelerle, zırhlarla kaplanıyor. Bunu serimizin ikinci bölümündeki videoda bahsetmiştim. Detaylı bilgi isteyenler o videoya bir göz atabilirler. Ama buna rağmen her yıl yaklaşık iki yüz kaza meydana geliyor. Bir gemi çapası, bir balıkçı ağı, bir heyelan ve bir anda bağlantı yok. Şimdi size başka bir olaydan daha bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi dördün Mart ayında Batı Afrika Kablo Sistemi, West Africa Cable System ve ona paralel üç kablo fil dişi açıklarında bir denizaltı heyelanıyla kopmuştu. Sonuç olaraksa yarım milyar insanın interneti yavaşlamıştı. Batı Afrika ekonomileri günlerce aksamıştı ve benzer bir olay iki bin sekizde de yaşanmıştı. O yıl beş denizaltı kablosu aynı anda hasar görmüştü. Mısır, Cibuti, Maldivler, Hindistan, Pakistan bir anda bağlantısız kalmıştı. Ve o günlerde ilk kez şu soru ciddi bir şekilde sorulmaya başlamıştı. Acaba küresel iletişim ağımız sandığımızdan daha fazla mı kırılgan? Kazadan ziyade kimi zaman kazadan daha tehlikeli olan bir şey var. O da kasıtlı müdahalelerdir. Yani Sabotajlardan bahsediyorum, evet doğru bildin. iki bin yirmi dörtte Fil Dişi sahilindeki kazadan üç hafta önce Afrika'nın doğusunda da internet yavaşlamıştı. Sebep Yemen'deki Husi milisleri Kızıldeniz'de bir kargo gemisini vurmuştu. Geminin çapası üç denizaltı kablosunu koparmış ve bölgedeki internet trafiğini yüzde yirmi beş azaltmıştı. Bu bir yan etki olarak açıklanmış olsa da artık kimse bu olayların tamamen tesadüf olduğuna inanmıyor. Aynı yılın Ekim ayında İsveç, Estonya'ya giden bir Rus kablonun Rus sabotajı ile kesilmiş olabileceğini açıkladı. Bir hafta sonra Finlandiya açıklarında da başka bir kablo hasar görmüştü. Ve ironik bir şekilde bu kez Rusya bizi Çin gemisi sabote etti demişti. Benzer şekilde iki bin yirmi üç Nisan'da Çin gemileri Tayvan'a bağlı Matsu adalarını tamamen çevrim dışı bırakmıştı. İki kabloyu birden aynı anda keserek. Şunu anlamanızı istiyorum ki bu anlattığım olaylar sadece bir sabotajdan ibaret değil. Bu denizaltı kabloları aslında casusluk tarihinin gizli aktörleri. bin dokuz yüz yetmiş birde Amerika Birleşik Devletleri I V Y Belsey operasyonu adıyla Sovyetler Birliği'nin Kamçatka açıklarındaki bir kabloya gizlice dinleme cihazları yerleştirmişti. Bu operasyon tam on yıl sürmüştü ve Amerika Birleşik Devletleri Sovyet donanması hakkında paha biçilmez bilgiler sağlamıştı kendisine. iki bin yirmi üçte Snowden'dan ifşalarında ortaya çıkmıştı bu bilgi. NASA onlarca denizaltı kablosundan veri topluyordu. Bugün Çin, Amerika'yı Pasifik'teki kabloları dinlemekte suçluyor. A B D de Çin'i aynı şeyle. Kısacası artık dünyaya ikinci bir soğuk savaş dönemi girmiş durumda ve bu ikinci soğuk savaş döneminin ismi Denizaltı Soğuk Savaşı. Şu çok açık ki artık geleceğin jeopolitik dengeleri okyanusun derinliklerinde bu kabloların içinde yatıyor. Evet, çoğumuz İpek yolunu duymuştur. Zamanla Osmanlı Devleti'nin üzerinden geçiyordu. Peki dijital İpek yolu diye bir şey duydunuz mu? Duyduğunuzu gerçekten sanmıyorum ama eğer duymuşsanız çok bilgili bir insansınız demektir ve sizinle tanışmayı gerçekten çok isterim. Dijital İpek Yolu projesi dediğimiz bu projede Çin oldukça büyük rol oynuyor. Bu proje Çin merkezli bir denizaltı kablo ağı kurarak Avrupa, Orta Doğu ve Asya Pasifik'i birbirine bağlamayı amaçlıyor. Bu projelerin çoğunu Huawei'nin denizaltı kolu olan H M N Technologies yürütüyor. Şirket Çin hükümetinden dev destekler alıyor ve son on yılda binden fazla kablo inşa etmiş durumda. Bu hatlardan bazıları Fransa'dan Pakistan'a ve Kenya'ya, Brezilya'dan Kamerun'a, Endonezya ve Güney Kore'ye kadar uzanıyor. Ancak H M N bu alanda dördüncü sırada. Üçüncü Japonya'nın N E C şirketi, İkinci Fransa'nın Alcatel Submarine Network şirketi ve zirvemizde ise Amerika Birleşik Devletleri'nden Subcom var. Neredeyse dünyanın her köşesine ağlarını döşemiş durumdalar. İşin ilginç yanı bu kabloları inşa eden şirketler genelde bu kabloların sahipleri değiller. Bir kablo maliyeti yüz milyonlarca doları bulduğu için genellikle birden fazla şirketin oluşturduğu konsorsiyumlar tarafından finanse ediliyor ve işte dikkat, bugün dünyadaki denizaltı kablolarının yüzde doksan dokuzu Özel şirketlerin elinde. Ya bu özel şirketlerden bir türlü kurtulamıyoruz. Evet, bir türlü kurtulamıyoruz. Yalnızca yüzde birlik kısmı tamamen veya kısmen devletlere ait durumda. Yani internetin altyapısı aslında bir iş kolu. Küresel iletişim ağı teknik olarak kamu yararına değil, özel şirketlere çalışıyor. Aranızda belki benim gibi de eski denizciler de vardır. Muhtemelen bu kardeşlerim de daha önce internet kablosu döşeyen tipte bir gemide çalışan zabit de duymamıştır diye farz ediyorum. Evet, gelelim başka bir soruya. Bu kablolar az önce de bahsettiğim gibi yüzde doksan dokuzu özel şirketlerin elinde. Peki bu özel şirketler hangi şirketler? Birincisi Tata Communications, Hindistan'ın dünya kablolarının üçte birine ortak. Google, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa arasında onlarca kablo kullanıyor. Cure, Kaliforniya, Şili arası ve Dunant, Fransa, Virginia kablolarının sahibi. Sonra Meta dediğimiz Facebook'un internet ağı on bir bin kilometrelik Pasifik kablosunu Google'la paylaşıyor. Microsoft ve Telsus'la birlikte Marea kablosunu işletiyor. Amazon şirketi de Jupiter hattıyla Japonya ve Filipinlere bağlı. Bugün yeni kablo projelerinin yüzde yetmişi doğrudan bu devler tarafından finanse ediliyor. Sonuç olarak tüm bunlar bize şunu hatırlatıyor. İnternetin varlığı, küresel kardeşlik ya da özgür iletişim gibi idealist fikirlerden değil, devasa ekonomik çıkar ağlarından besleniyor. Evet, bu kablolar olmasa uygarlık çök. Ancak aynı zamanda bu kablolar ulusların dijital egemenliğini de tehdit ediyor. Evet, doğru duydunuz, dijital egemenlik. Bu videoda çok fazla yeni terim kullanıyorum. Lütfen bu videoyu izledikten sonra bilmediğiniz terimler varsa bunların üzerinde biraz düşünün. Çünkü artık dünya değişiyor, farklı bir yöne gidiyoruz. Literatürde olan kelimeleri de yenilememiz gerekiyordu. Lütfen siz de üretken bir insansanız dilinize yeni kelimeler katmaktan korkmayın. Atalarınızın yüzlerce sene önce ürettiği kelimelerle neden yetinesiniz ki? Dünya değişiyor. Artık onların yaşadığı dünya yok, yeni bir dünya var ve bu dünyada da yaratmadan var olamayız. O yüzden sakın ama sakın üretmekten korkmayın. Evet, bu denizaltı kabloları yüzünden, bu dijital egemenlik sorunu yüzünden belki de geleceğin savaş alanı ne uzayda, ne Antarktika'da, ne de havada olacak. Okyanusun derinliklerinde olacak belki de. Ve unutmayın, dünyamızın yüzde yetmişi sularla kaplı ve o suların hala büyük bir çoğunluğu keşfedilmemiş durumda. Bu videolara oldukça emek veriyorum. Umarım benden bir like butonunu esirgemezsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepimizin provası net olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.